Adeta bir network var. Yani organize suç dediğimiz şey asıl olarak bilgiden oluşuyor. Ben şunu gördüğümde çok şaşırıyorum. İlk gördüğümde de şaşırmıştım. Ya Adana'dan bir adamla konuşuyorsun. Yeni Bosna'dan biriyle konuşuyorsun. Ne bileyim işte karşıda biriyle konuşuyorsun. Bunların hepsi vakaları ve bu grupların gelişimini, kimin kimle birlikte olduğunu, sonra ayrıştığını, kimin kimle çatıştığını isim isim biliyorlar. Bir adeta Facebook var bizim bilmediğimiz. Oradan takip ediyor herkes birbirini.
Sen de biraz takip ediyor gibisin abi ama.
Evet.
<laughs>
Ve
Ediyor ediyor ya.
Ediyor değil mi?
yani TikTok mesela bunun bir mecra.
Yakından <laughs> yakın.
Şimdi onu diyecektim abi, TikTok'ta her şeyi sular seller gibi anlatıyorlar. Güzel düzenli TikTok'a girip kaydırsan 3 aşağı 5 yukarı fikir sahibisin.
Evet. Onun dışında da ama mesela ya cezaevi anlatısı var ya mahalle anlatısı var. Çok da nüfuz edemediğimiz. Böyle bir asıl enformasyondan oluşan, onunla devinen ve büyüyen bir şey var ortada. Yani biz bir klasik organize suç diye bakıyoruz ama bunun ötesine geçip bir ağın ötesinde de bir enformasyon bütünü, enformasyon varlığı söz konusu.
Suç örgütleri hikayemiz esasında 50'lerden sonra hani Doğu Karadenizlilerin ağırlığı, bizimkiler Rizeliler, Trabzonlular bir şey kurdu. İşte 70'lerde başka şekilde ifade etti kendini. 80 sonrası kırdan kente göçün artmasıyla başka bir yön buldu. 90'larda aynı şekilde. Ama bunların bugünkünden farklı şöyle bir ortak noktası yok mudur abi? Bunlar örnek vermek gerekirse İstanbul'un X ilçesine gelmiş Karadenizlilerin oluşturduğu bir ağ habitattı. İşte veya başka bir yerlerin.
Tam
Demek istediğim şu, tam şunu soracağım. Ortak motto açısından, yani demek istediğim şu, ben bu örgütlerin diyeceğim çünkü seninle daha evvel de konuşmuştuk. Senin de şimdi vurguladığın yer, bunlar bayağı kurumsal kapasite falan inşa etmiş durumdalar. Yani hani iş bölümü var, silahı üreten belli, lojistikçisi belli. Bu bayağı şirket, örgüt yani. Bunlar genellikle yerel aidiyetler, işte ulusal birlikler, yöre birlikleri, hemşericilikler üzerinden ayakta kalırken sanki bugün bundan farklı olarak birey katılımlı bir etos etrafında birleşiyorlar gibi. Yani demek istediğim, ben daha önce şöyle bir çete formu hatırlamıyorum Türkiye'de. Varsa düzeltin beni, bilmiyorum. Açıktan ana akım kendisine dönük anlatıyı karşısına alıp üniversite kazanacaksınız, hayatınız değişecek vaadiyle kandırdığınız çocuklar mı kandırılmıştır, bize katılan mı kardeşlerimiz mi kandırılmıştır şeklinde yani bir anlatı kurmaya çalışan, kendine bir meşruiyet zemini yaratmaya çalışan. Şimdi şeyi düşünsene abi, 80 evveli Dündar Kılıç kendi adamlarına bir tırnak içinde söylüyorum delikanlılık vesaire dışında bir toplumsal alanda meşruiyet kazanacak bir anlatı kurma derdi içinde miydi?
Bugün var sanki bu dert. Yani bugün bunun üzerinde bir şey kurgulamaya çalışıyorlar sanki.
Biraz politik dediğim şey bu benim aslında. Hep daha önce de konuşmuştuk burada. Yani gayrimeşruyu adıyla sanıyla, ya klasik mafya da gayrimeşrudan söz eder. Biz gayrimeşru alemdeyiz der. Ama onun o kelimeden sonrası kapalı kutudur. Nedir bu gayrimeşru? Ne kadar gayrimeşru? Orası tartışılır. O konuşulmaz çok. Yüksek sesle dile getirilmez. Kabadayılık kültürüne özenilir. Dönemin koşulları bunun ötesine geçer. Ne bileyim işte uyuşturucu ve kadın ticareti kabul edilmez aslında kabadayılık kültüründe. Ama bundan beslenenler yok mu? Hem de bu kültüre ülkeler var. Yani Türk mafyasında var. Büyük Karadeniz dahil var. Yani falan. Bu farkı şöyle bir şey bence. Politiklik dediğim o işte. Açıkça bir gayrimeşruyu savunuyor. Yani uyuşturucu ticareti, evet, toz yapıyorum ben, para kazanıyorum, silah sıkıyorum, vuruyorum, onu ben öldürdüm, bunu ben vurdum. Yani açık ve bu bir tür propagandaya da dönüşüyor. Bir tür silahlı propagandaya dönüşüyor tam adlı adınca. Böyle bir boyutu var. Ama daha çok kamu rantı, mesela ilk mafya organize suç İstanbul halinde hamal örgütlerinden, ki hamallar meselesi hamalların ya da belli bir etnik grubun toplaşıp bir güç haline gelmesi, tellaklardan tutun da hamamlara, kayıkçılara, hani çeşitli meslek erbabına göre Arnavutlar vardır mesela, tellak ve hamal. Reşat Ekrem bilumum haşerat diye <laughs> bahsediyor bundan o dönem. Öyle bir ırkçılığı da var Reşat Ekrem'in. Etnik grup mesela Siirtli hamallar ve kamu rantı. O nedir? İstanbul halindeki, meyve sebze halindeki taşıma işinin tekeli. Bu ikisi birleştiğinde aslında oradan doğuyor organize suç. Türkiye'deki hikayesini anlatıyorum. Daha öncesi de var. İşte Ermeni, Rumlar, Türkler hep birlikte işgal döneminde yaşanan bir kaçakçılık hadisesi var. İşte kokainin Türkiye'ye gelişi var o dönemde, eroin fabrikaları var sonra falan. Bunlar da kuşaklar boyu aktarılıyor ama böyle yerli ve milli diyebileceğimiz bir organize suç buralardan başlıyor. Özellikle işte bir Etnik ya da yöresel aidiyet çevresinde bir kamu rantının yağmalanması. İşte ne bileyim ulaşım olabilir bu. Fark etmez. Meyve sebze hali değil illa. Başka pek çok alan olabilir. Mesela şeyi çok şaşırdı insanlar ama neydi bu? Lavaş mafyası diye. Ya aslında çok doğal ve defalarca olmuş. Ben bir sürü şehirde fırın mafyası biliyorum. Fırıncılardan haraç alan. Çünkü ekmek mafyası şöyledir. Belli bir fiyattan aşağı satamazsın, vururlar seni. Rekabet böyle önlenir. Ve bu çok yaygındır. İstanbul'da yaygındır, başka Anadolu şehrinde. Hani lavaş onun biçim değiştirmiş hali, formu.
Bu noktada da şunu yani Cengiz abinin hem söylediği lavaş mafyası hem de hani neden lavaş piyasasına hakim olmak istersin değil aslında. Yani akarın olduğu her yerde suç örgütü olması doğal değil mi? Yani orada bir para varsa bu parayı da ekmek dediğimiz şeyin kendisi de çok her yerde fason <laughs> şekilde satılabiliyorsa burada bir şekilde suç örgütü olabilir ya da buradan doğrudan para aklamaya çalışan birileri de olabilir. Nerede bunu sermaye ile ilişkileri kurduğu mafyanın ya da işte organize suç gruplarının sermaye ile iş kurduğu her yerde görebiliyoruz. Ama bugün yeni nesil suç örgütleri dediğimiz ya da yeni nesil çeteler dediğimiz gruplarda sermaye ile ilişki kurma biçiminin de çok az olduğu bir yapı var. Yani sermaye ile mafya ilişki kurarsa kamu rantı dediğimiz rant üzerinden devletle de ilişki kurar. Ve bu ilişki üzerinden aslında biz devlet mafya ilişkisini açığa çıkartabiliriz. Ama ki nitekim Cengiz abilerin yıllarca yaptığı şeyler. <laughs> Ama bugün gördüğümüz noktada ya bu yeni gruplarda özellikle yani popüler olanlarından bahsediyorum ki mesela Mersin'de daha yapısal olarak daha geleneksel bir form tercih edilmiş lavaş mafyası özelinde. Ama biz İstanbul'da gördüklerimizde sermaye ile ilişkiyi birader sen bize 500.000 TL haraç vereceksin üzerinden görüyoruz. Vermez, vermiyorum, veriyorum. Yani mesela şöyle bir durumdan bahsediyoruz. Bugün çok popüler bir isim Timocan dedikleri Daltonlar mensubunun bir otelden haraç almak için otelin kurumsal numarasına mesaj attığı, size şu kadar ceza kestik dediği, sonrasında o kurumsal hesaptaki botun cevap verdiği ve bota sinirlenip beni arayın acil gibi bir şeyle hani parayı almaya çalıştığı bir durumdan bahsediyoruz. Evet, silah varsa haraç alabilirim ve bu ticaret yapmaktan çok daha iyidir. Daha hızlı para getirir. Evet, beni çok hızlı büyütebilir, acil ihtiyacımı karşılayabilir deyip bakıyor. Çünkü ömürlerinin çok uzun olmadığını biliyorlar. Yani ömürleri dediğim kendileri yenilemesi gerektiğini, mesela Şöyle bir şeyle bunu aslında anlatabiliriz. İşte Daltonlar suç örgütü lideri, işte örnek veriyorum, Irak'tan getirildi. Kaç tane suç örgütü lideri getirildi? Ama hala bir şekilde aktif şekilde çalışmaya da devam eden bir yapıdan bahsediyoruz.
Biz bir sefer bunu Cengiz abiyle konuştuk. Bu kısmı hakikaten çok acayip. Sürekli lider takımı operasyon yediği iddia ediliyor. Ben rakamı kaçırdım. Yani
Evet, çok çok çok.
Ama çok basit bir nedeni var bunun.
100'den fazla operasyon var değil mi?
Lider yok. <laughs> Ağ yapısı.
Kurumsal abi işte yani resmen.
Yani bütün ceza yasaları ve buna dayalı 98'deki organize suçlar yasası, sonra TCK'ya dönüşmesi falan, hepsi dikey, böyle bir baba var, en tepede bir abi var. Onun altında adamlar var, onun altında adamlar var. İşte tetikçiler var, onlar var, bunlar. Böyle kurgulanmış ve böyle bakılıyor. Hep lider demek zorunda hissediyor herkes kendini, gazeteciler de dahil. Yok, eş başkanlar var aslında.
Eş başkanlık modeli çeteye geçti diyorsun.
Yani model bu, ağ yapısı ve bunu ilk gözlemleyen Sullivan diye bir Los Angeles polis müdürü. Oradaki El Salvadorlu çeteler. Bunu da söyleyeyim, niye Los Angeles'ta El Salvador'da çeteler Los Angeles'ta doğuyor? MS-13 falan mesela. Sebebi şey, anasını ağlatıyor Amerika iç savaşta El Salvador'un. Göçmenler daha çok Los Angeles'a geliyor ve büyük çeteler orada kuruluyor, sonra ana vatanına dönüyor. Adam da bu çetelerin nasıl evrimleştiğini anlatıyor. Aşama aşama işte bir bölgeyi tutuyor. Ondan sonra o bölgedeki başka biriyle çatışıyor. Onu yiyor. Sonra işler büyüyünce mesela silahlı güç gerekiyor. Para işini halleden kompartımanlaşma başlıyor. Bölgeyi de aşıyor. Mesela sınır ötesine geçtiğinde, silahlı güç kullandığında bambaşka bir yapıya geliyor. Bu evrim ve burada da evrim var.